Merhaba, hoş geldin Fatih Hocam.
Merhabalar. Merhabalar Nur Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Teşekkür ederim.
Ne yapacağız bu zor insanlarla Fatih Hocam?
Bilmem baş edeceğiz belki de.
<laughs> İnşallah.
<laughs>
Kimdir bu zor insanlar?
Birkaç dakika bekleyelim.
Hı?
Efendim?
Kim bu zor insanlar? Nasıl tanıyacağız? Nasıl başa çıkacağız?
Okey. İlk önce çok aceleci olan insanlara baş etme yöntemi geliştirelim. <laughs>
<laughs> Ama hocam zamanımız kısıtlı, öyle söylemeyin.
İyi, tamam hadi hemen başlıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Hanoğlu. Kısaca kendimden e, bahsedeyim. Uzman dil bilimciyim. E, Nur Hanım'ın bu davet üzere teşrif etme onurunu elde ettim.
Çok teşekkür ediyorum.
Katılanlar katılanlara on sekiz on dokuz kişi olduk. İyi. Hemen başlayalım isterseniz. Sorunuzu tekrar alayım mı yoksa devam edeyim mi?
Bu zor <laughs> Bu zor insanlarla nasıl başa çıkacağız hocam?
<laughs>
Başa çıkabilir miyiz? Öyle bir şansımız var mı?
Kesinlikle. E, mutlaka. Sonuçta onlar da insan, biz de insanız. E, şuradan yakalamamız gerekiyor diye düşünüyorum ilk başta. Zor insanları bir tanımlamamız lazım. Hepimiz bir diğer için biliyorsunuz zor insanız.
Hı.
Bazen yer yer Fatih Hanoğlu bir başkası için zor insan olabilir. Nur Hanım bir başkası için zor insan olabilir. Yani buradaki ayrıntılara girecek olursak benim bahsedeceğim zor insanlar elbette bu biz gibi arada bir <laughs> olanlar değil.
Sürekli.
Herkese genelde, herkese aynı şekilde davranan insanlar. Örneğin öfkeli insan tipi vardır. Herkese öfkeli davranırlar. Bugün aslında işleyeceğimiz biraz bunlarla ilgili ve bunlarla mücadele nasıl yapılır?
Hı hı.
Bunlarla ilgili konuşmak istiyorum sizlerle. Ama senin sorun çok geniş bir soru. Hemen oradan yakalayalım istersen.
Tamam, öfkeden başlayalım o zaman. Her öfkeli insan zor insan mıdır mesela?
Öfkeden başlamadan önce kesinlikle, ama herkes yapıyorsa bunu zor insan olarak biz tanımlayabiliriz onları. Ama ilk önce tanımlama ihtiyacımızı neden ortaya koyduğumuzu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki felsefede epistemoloji diye bir dal var. Sınıflandırma, böyle bir hani bilgiyi, bilgiyi alma, bilgiyi anlama, bilgiyi sınıflandırma diye geçer aslında her şekilde. Radloff diye bir bilim adamını bir müzeye atıyorlar. Hep bu hikayeyi anlatırım ben daha iyi anlayabilmemiz için.
Tamam.
altmış bin eser verirler ona. İşte o, o günlerde sınıflandırma diye bir şey yok. E, ham maddeye göre düşünür her şeyi. Ve bütün e, personeli yanına çağırır ve der ki işte taş olanları bir yere koyalım, tunç olanları bir yere koyalım, demir olanları bir yere koyalım.
Hı hı.
Sonra oda oda gezinir ve hepsini ölçümler ve üç aşağı beş yukarı aynı ham madde olanların aynı tarihlerde olduğunu bakar, öğrenir, fark eder.
Hı hı.
Ve daha sonra bugün öğrendiğimiz tarihteki işte taş çağı, tunç çağı ve benzeri çağlar onun oradaki müzede yapmış olduğu sınıflandırmadan gelir. Şimdi sınıflandırma ayrı bir şey, yaftalama ayrı bir şey. Yani ben Nur Hanım'a öfkeli bir insan yaftasını yapıyorsam benim elimde bir kanıt olmalı. Ya da bunu herkese yapıyor olmalı. <laughs> Değil mi?
Evet hocam, niye etiketlediniz beni şimdi durduk yerde? <laughs>
Hepimiz bir diğer için zor insandık. Başta söylediğim gibi. Yani bu konuda hemfikir olalım. Ama bazı insanlar vardır ki onlar herkes için zor insandır.
Hı hı.
Reflektif olanlar, yani bir şeye kızdınız, bir aldığınız ürüne kızdınız, gittiniz bunun için şikayet ediyorsunuz. Sizi oradaki ilk gören kişi şikayetçi, mızmız bir insan olarak düşünebilir. Ama siz aslında öyle değilsiniz.
Hı hı.
O an bir reflektif bir tepki vermiş olabilirsiniz. Ben genelde her zaman herkese aynı şekilde davranan insanları zor insan olarak tanımlarım. Ve bu insanların gerçekten hayatlarına baktığım zaman e, aileden kaynaklı, çevreden kaynaklı birçok e, sorundan doğduğunu görüyorum.
Hı hı.
Ama işin özüne girmeden önce dediğim gibi sınıflandıralım, yaftalamayalım.
Tamam.
Etiketlemeyelim. Burası çok önemli. Zor insanların tutumu genel olarak herkese karşı zor insan olma eğilimidir.
Hı hı.
Şimdi sınıflandırırsak onları tanıma, onlarla mücadele etme şansını da elde etmiş oluruz. Çünkü korktuğumuz, kaygılandığımız, endişe ettiğimiz bir varlığı bile kafamızda büyütme ya da küçültme eğilimine gireriz ama sınıflandırmayız onu.
Hı hı.
Sınıflandırırsak ilk önce onlar hakkında bir bilgi sahibi oluruz ve düşmanımız, eğer düşman olarak göreceksiniz ki ben düşman olarak görmüyorum, düşman olarak bile görseniz onlarla mücadele etmek için onları tanıyor olmanız gerekiyor.
Evet.
Sizin bahsettiğiniz birinci sorudan başlayalım. Mesela agresif, öfkeli olan insanlar. Ne yapıyor bu?
Bu şey gibi oldu hocam biraz, hani dostunu yakın tut, düşmanını daha yakın ya, onun gibi oldu biraz sanki.
Biraz. Yani bilmek zorundayız. Çünkü insan bilmediğinden korkuyor. Biliyorsunuz ki arkadan bir el dokunuyor size. Kim olduğunu bilmiyorsanız endişe içerisine giriyorsunuz, korkuyorsunuz, kaygılanabiliyorsunuz.
Hı hı.
İşte burada yapmamız gereken şey karşımızdaki bu insanı anlamak. Nedir? Nereden kaynak? Neden böyle bir şey yapıyor? Bunu fark edebilmek gerekiyor.